Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Basına ve kamuoyuna. Ülkemizde Cumhuriyet tarihinden beri tesettür ve başörtüsünden dolayı Müslüman halkımıza karşı aşikar bir şekilde özellikle üniversitelerde ve diğer kamu kurum ve kuruluşlarında çok açıkça bir zulüm uygulanmaktadır. Başörtülü okula gitmek isteyen öğrenciler başı örtülü olarak okula alınmamaktadır. Tesettür ve başörtüsü sorununu çözmek için şimdiye kadar birçok kuruluşlar tarafından girişimde bulunulmuş, ancak bahsi geçen kuruluşlar bir araya gelmediklerinden, beraber hareket etmediklerinden dolayı hükümetler tarafından kale alınmamış ve hiçbir hükümet de halkımızın ekser çoğunluğunun sorunu olan bu zulme sessiz kalmışlardır. Ancak yüzlerce STK kuruluşu tarafından her alanda başörtüsüne dair tüm zulümler bitene kadar sloganıyla kurulan ve sorunun çözümü için onlarca istişare toplantıları yapan, değişik illerde sayısızca kitlesel geniş katılımlı basın açıklamaları yapan TESSEP'in halkı tesettür ve başörtüsü konusunda bilinçlendirmek ve mevcut anayasal çerçevede haklarını hatırlatmak amacıyla bastırmış olduğu ve birçok ilde dağıttığı el broşürü dün 06.04.2012 itibariyle TESSEP'in çalışmalarını hazmedemeyen ve ideolojik davranan bazı mihraklar tarafından toplatılma kararı alınmıştır. Her ne kadar hayırlı çalışmalarımızı hazmetmeyen, halka ve mütedeyyin insanlara karşı ideolojik davranan kişiler olsa da şu kamuoyu tarafından bilinmelidir ki TESSEP bu tür sorun, sıkıntı ve yıldırmalar karşısında asla sessiz kalmayacaktır. Gerektiğinde tekrar el ilanı, broşür, afiş ve kitlesel basın açıklamalarını yapacak ve tüm çalışmalarını kamuoyu ile paylaşacaktır. Daha dün Diyarbakır'da Filistin konvoyuna açılan soruşturma tazeliğini korurken, Kayseri'de Filistin bayraklarını açarak İsrail'i lanetleyen gençlerin durumu unutulmamışken, Vesaire davalar hafızalarda tazeliğini muhafaza ederken Türkiye'nin kanayan yarası olan başörtüsüyle ilgili Gaziantep'te böyle bir kararın alınmış olması kamuoyunun yüreğini ve Müslüman halkın kalbine bir hançer daha saplamıştır. Tesettür Seferberliği platformu olarak halkımızın inançlarına hakaret olarak algıladığımız bir çirkin ve haksız kararı, bu çirkin ve haksız kararı şiddetle kınıyoruz. Bu çirkin ve yanlış kararın düzeltilmesi için ilgili mercilere başvuracağımızı, daha ayrıca kamuoyuna başvuracağımızı ayrıca kamuoyuna duyurmak istiyoruz. Gaziantep Tesettür Seferberliği Platformu.